Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Serimizin adı Mini Games. Çeşitli çeşitli oyunlar oynayacağız. İlk oyunumuz Sumo. Hemen girelim arenaya. Oyun başlasın, ben <laughs> devam ettireyim videoyu. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Oyun başladı. Böyle adam <laughs> aşağı düşüreceğiz. Abi hep ben ilk düşüyorum ya. 3 el oynayacağım. İlk roundda düştük. Sessizlik var. <laughs> Hadi ya. Atma var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hastayım da. Nerede öksüreceğim? Ulan hadi çabuk. Heh. Sonunda yapacağım. Abi bunlar hack abi, harbi hacktir bunlar kesin. Yahu ben nasıl düşüyorum bu sabahtan beri vuruyorum adamı, düşmedi be. Harbi hack bir şu adamla ben hack değilim ya. <laughs> Allah Allah. İkinci elde de gittik, görüyor musun ya? Ne soruyorlar?
Abi şu adam hiç mi uçmuyor ya? Abi şu adam kesin değil ya. Ben biliyorum bak. Abi adam uçmuyor bile ya. Sen ne yapıyorsun lan? Abi hilelere bak ya. Videolu ihbar yapıyorum burada, hile ya bunlar. Ben biliyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir sonraki mini game'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Server IP'sini de göreceksiniz birazdan.